Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Bugün günlerden salı, yani Valhalla'nın yeni bölümündeyiz. Valhalla gittikçe daha da heyecanlaşıyor. Bu arada benim heyecanım da artıyor. Onun için hemen oyuna geçmek istiyorum. Ama öncesinde bir şey demem lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
Geçen hafta adamları serbest bırakmıştım. Onlar da bana teşekkür etmişlerdi. Koyu mor bir Ruseleye. Ne işe yarıyor ki bu?
Thor lends me strength.
Ne işe yaradı acaba bu? Değişik bir şeymiş demek ki bu ya. At gel bakayım. Koş oğlum. Sana artık ben süreceğim. Çünkü başkaları sana dediğim zaman yolu takip et dediğim zaman beni başka yere götürüyor. Olmaz. Buradan geçebilecek mi? Allah'ım ya Rabbim. Neyse git o zaman. Mecburen geçmemiz lazım buradan. Aferin gel. Koş. Bura inşallah yasaklı bir bölge değildir. Bura benim bölgemdir umarım da. Tamworth Kalesi tamam. Aynen. Bura benim mekan. Nerede bu delikanlı? Atlaya zıplaya geliyorum yine. Hoppa. Selamun aleyküm. Lady Elvis ile konuş. Ne konuşacağız?
You've exhausted my friend Ubba here, but I'm wide awake.
Aa, arkadaşım Ubba yorgun ama ben enerji doluyum. Bana Burgred'in nerede saklandığını söyle, hepimiz rahat nefes alalım.
Maybe tell me where Burgred's hiding and let him rest happy.
Artık söyle.
Never.
Asla.
Stone-faced and tight-lipped, all for a king who hides like a cowardly vole.
Kesintisiz bir şekilde sessizliğiniz ve her şeyi korkakça saklanan ne aileyi ne de halkı korumayan kral aşkına.
Too scared to protect his family and his people. Thirsty?
Sus. Kocam Mercia'ya gerektiği gibi hizmet ediyor.
My husband does what he must for Mercia.
Saklanmak zorunda çünkü yakın arkadaşlar bile ihanet edebilir.
How could he do otherwise, knowing that even his closest friends could betray him? Give that traitor Ceolwulf my message.
Kahin Seawolf bir şey söyle.
He may win this earthly battle, but the devil has won the war for his soul.
Seawolf'a bir şey söyle. Dünya savaşı kazandı ama ruhu mahkumdur.
Seawolf iyi bir adamdır. Onu neden hor gördüğünü anlıyorum. Buraya Seawolf hakkında konuşmak için gelmedim. Aynen öyle.
I don't care how you feel about Ceolwulf, but he'll be king.
Ceolwulf'tan nefret edebilirsin ama o kral olacak.
It's only a matter of when.
An meselesi.
Burgred is king, elected by the Witan and anointed by God.
Kral Burgred halk tarafından seçildi ve Rab onu meshetti.
My lady, I know what the losing side looks like, and you're on it.
Madam, yenilginin acı tadını bilirim. Sen de bileceksin.
We've taken Repton, Tamworth, now Templebrough and Ledecestre.
Repton ve Tamworth, Templeborough ve Leicester kazandığımız her zaferle umutlarınız
With each victory, your hope for peace recedes.
Yet Burgred has what you do not, the loyalty of his people.
zayıflıyor. Burkhard'de senden yoksun var. İnsanların sadakati, tür ve erdemli.
Good men, faithful men.
Who? The Thanes and Ceorls of Mercia?
Kime? Mercia Tan ve Bukleleri.
No, no. Only Leofrith remains loyal, and he too will fall.
O hayır, sadece Lepritus ona sadıktır.
Yes, goodly Leofrith.
Evet, muhteşem Lepritus kralı korurken ölecek ve o zaman bile 100 paganı cehenneme gönderecek.
He will die defending his king. And win or lose, he will send 100 more of you to hell.
Eivor? Your ladyship?
Eivor, Lady'm, devam et.
Do not mind me. Only here to count my spoils.
Madencilik yapıyorum. Ya manyak herif ya. Aman tanrım. Ya sen kendini kötü mü hissediyorsun Ethel Sweet? Çık dışarı Eivor. Dışarıda tutmak. Dışarıda tutmak. Ben şimdi buna emir vermek lazım.
Out, Ivar.
Çık dışarı Eivor.
Now.
All right, all right.
Eivor. Tamam tamam ama kalırsan hazır ol.
But if you mean to stay, mind the smell after they finish this.
Harika kokacak. Emir verdim ben buna.
My God!
Tanrı bırak çıkayım.
Get me out of here!
Dua ediyorum.
Please!
Hayır.
Talk now, and we'll draw you a nice warm bath.
Konuş ve yakında banyo yapabileceksin. Sen benden kocama ihanet etmemi istiyorsun.
You are asking me to betray my husband.
Bunu nasıl yapabilirim?
How can I do that?
If you don't, you will betray countless others.
Sessiz kalarak diğerlerine ihanet edeceksiniz.
In legend, you may be remembered as the king and queen who abandoned their kingdom in its darkest hour.
Belki de bir saat içinde krallıklarını terk eden hükümdarlar olarak hatırlanacaksınız.
But there will be peace.
Ama barış gelecek. Bu yüzden Seawolf söz verdi ve biz onu destekleyeceğiz.
This is Ceolwulf's promise, and it will be honored.
Sana söz veriyorum.
You have my word.
Söyleyecek herhalde. Ne oldu, söyledi mi? Herhalde söylemiş.
Does the caged bird
Peki kuş şarkı mı söylüyor?
Burgred is hiding in an old crypt to the south, where the Alne and Aire rivers join.
Burgred, Alın Nehri'nin Arrow'a aktığı güneydeki eski bir mahzende saklanır.
A crypt?
Crypt. Sanki tanrılar bize bir işaret vermeye karar vermiş gibi.
Now tell me this is not a sign from the god.
It's a long way to carry a king.
Uzaklara sürüklenecek.
The three of you must clear a path back to Tamworth.
Siz üçünüz Tamworth'a giden yolu göstermelisiniz.
Where can we meet?
Nerede buluşacağız?
Bring him to the bridge at Venonus.
Onu Venus'taki köprüye getirin.
A straight line through.
Orada yakın.
We'll deal with any trouble there.
Orada sizi bekliyor olacağız. Bu kafalar mükemmel bir şekilde tasarlanmıştır. Neredeyse her şeyi mahvettin. Bunu diyeceğim.
How many more times will I have to curtail your spectacles, Ivar?
Eivor, aşağılık gözlük sevgin bizi yok edecek.
Spectacle?
Neden bahsediyorsun, ben anlamadım.
It's just me.
Whoever trains these Mercian soldiers should be relieved of their duty, I think.
Şimdi bana gelince Merciye Savaşçıların akıl hocasının emekli olmasının tam zamanı. Kral Burgard'ın sığınağını bulun ve arayın. Eski mahzen. Leicester'ın güney kesimindedir. Alın Nehri'nin Arrow aktığı yer. Şuradan gideceğiz. Oraya gitmemiz lazım artık. Kralı bulduk, bulacağız. Çok az kaldı. Gidelim. Gel. Yine atla birlikte gidiyoruz. Görev hedefine gitmek için git hadi. Şimdi burada diyor saklanıyor olabilir diyor.
Regard for a musty crypt.
Antik mahzen iyi korunuyor.
Cannot be the dead they're protecting.
Ölüleri korumaları pek olası değil. Yani burada olabilir diyor kısacası. Şimdi şöyle bakalım.
Go, my eyes.
Bura olabilir. Bak şu çevre içerisinde diyor. Şura olabilir. Büyük ihtimalle de burası, biliyor musun? Tamam. Buraya bir bakalım. Sadece burayı gösteriyor zaten. Aynen. Şimdi buraya nasıl gireceğim?
This place is heavily guarded.
Riding is surely with us.
Yemedi ya. Tamam oğlum git, gittik işte, git. Gelme peşimden. Tamam kardeş, sessiz ol ya. Yemedik oğlum. Tamam girmedim. Ya sen manyaksın. Oha. Tamam. İkinci bir hamlesi olsaydı zaten şey yapacaktım.
Coward! You won't escape! Let's spill some innards.
Tamam. O ikisini hallettim. Şimdi şuradan bir giriş bulayım. Hiçbir giriş yok mu? Buralardan girilmiyor bu arada. Her yerden görün...
They're at the gate! Keep them away from the crypt. Out of options.
Oğlum sessiz sessiz halletmek istiyordum ben bunu ya. Yine tek başıma fethettiğim birkaç olaylar. Başka? Hemen kılık değiştirelim. Hayır. Görüşürüz. Şurası. Başka biri var mı? İyi korunuyormuş. Bence burada olabilir. Bakalım bir. <clears throat> Yukarıdan giriş var mı? Buranın girişi nerede ki acaba? Büyük ihtimalle geliyorlar ya. Başkaları da geliyor. Dur bakayım bir.
Can't outrun me! Suffer!
Görüşürüz. Aha. Mahzen. Burası olabilir biliyor musun?
He's got to be down here. Where are you hiding?
Margaret nerede olmalı? Nerede saklanıyor? Şurada bir şey var. Çok etkileyiciydi ya. Tamam.
Bulduk bulacağız galiba, öyle duruyor. Oğlum. Şurada bir anahtar varmış. Oğlum buralarda bir yerde dur, çok yaklaştık adama. Aa, buranın içerileri de varmış daha. Tamam, mahzen. Bura bayağı bir kalabalık. Ha.
I must be getting close.
Yolun doğru olduğunu düşünüyorum. Şşş. Görüşürüz. Hih. Yanıyorum. Yanıyorum. Oy. Hala yanıyorum. Lan her yer yanıyor şu anda. İyi söndü. Lan neredesin? Oha. İyi de adam nerede? Eski mahzen Leicester'ın güney kesimindedir. Tamam, eski mahzene geldim. Alın Nehri'nin Arrow aktığı yer. Şurada bir şey var. Şunları da topladım. Taşımaya gerek yok. Şunlara bakayım bir. Şuraya bir gidelim. Oraya gitmedim sadece. Bir dakika.
Stomach's grumbling. I've not a decent meal in ages.
Bok gibi bir
Won't take long.
ok atışı gerçekten. İyi, tamam.
Oku. Burgred'in Ragnarsson ve ordusuna karşı kazandığı büyük zafer hakkında. Danimarkalılar Tamworth'tan baskın yaptılar ve evet biz sadece sakinleri değil şehrin ruhunu da katlettiler. Ancak bu ruh yeniden yükseldi. Bilge ve cesur kral Burgred paganları aptal olarak bıraktı. Açgözlü Danimarkalıların pençelerinden kaçtı ve onları her şeyden çok özledikleri şeyden Marcia tacından mahrum bıraktı. Tanrıların bile duydukları kader anını beklemeye karar veren cesur kralı küçümsediler. Onu büyük bir zafere götürecek bir an, yüzyıllardır hatırlanacak bir an. Allah Allah. Biz bunları hala, bu adamı hala bulamadık yani. Bakalım şöyle yapayım bir. Ya şurada hala bir anahtar gösteriyor. Ha, anahtar şu adamda diyor. O anahtarı alacağım kanka. O anahtarı bir almalıyım. Dur sakin ol. Çatış çutur koşma. Savaşçı.
Pay for your sins.
Oy. Korktum. Aha, kapının anahtarı. Kapıyı aç. Yes! Sonunda be. Krala ulaştı mı? Burgred'e ulaştı mı artık? Hadi artık ulaşmış olayım lütfen. Lütfen rica ediyorum ya. Yay!
No. No, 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 it can't be.
Hayır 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 hayır, olamaz.
Stay back.
Uzakta.
That's a bread knife, my lord.
Lordum, bu bir sofra bıçağı.
Do you mean to butter me?
<laughs> Beni ziyafete mi çağırıyorsun?
Stay back.
Geri yaklaşmayın.
Back, I say.
Pes etmeyeceğim.
I'll fight you.
If you insist.
Nasıl istersen. Hakikaten mi diyorsun sen ya?
You'll have to kill me. You'll have to kill me.
Luckily for you, it won't come to that.
Neyse ki senin için seni krallar beni
This kingdom is mine. Mine! The throne is mine!
iyi de. Oo.
I won't let you defeat me. I will not yield.
Ya niye yapmadı onu?
Sersemledi mi? Ha şey. Burgard'ı kaçır ve kardeşle tanıştır. Bağla.
Time to go, my lord. We're late for the crowning ceremony.
Gitmeliyiz oğlum. Taç giyme törenine geç kaldık. Ha şey diyor yani. Benim yumruğumun olmasının sebebi yalnızca onu öldürmemem içinmiş. Tamam. Şimdi bekle. Nereden çıkacağız? Bakalım önümüzde birileri var mı? Şuradan gidebilir miyim? Hadi gidelim. Burgard'ı buldum. Sonunda buldum. Burgard'ı kaçır ve kardeşle tanış. Dur. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Hah bak orada iki kişi var. Bu adamı elimden bırakırsam olmaz. Şimdi yürüyerek kaçırmam lazım. Hemen şuradan gireceğiz. Koş.
You think you've won?
Sence kazandın mı? Ha hayır.
You haven't.
Lepturus ona seni yok etmesini emrettim.
Leofrith. I sent him away with orders to destroy you.
Quiet.
Sessiz.
The mess you're in, you don't know the half of it.
Anlamıyorsun. Kendini neyin içine soktuğunu. Atla gidemem. Neden atla gidemem? Çünkü ata bindiğimde bu benden düşüyor.
You're a blight on this world.
Sen dünyanın bedeninde bir apsesin.
The whole lot of you. A rancid disease.
Hepiniz. Aşağılık enfeksiyon.
You don't deserve Mercia.
Mercia'ya layık değilsin.
To the victor the spoils, my lord.
Biz galip geldik lordum.
You must win Mercia to deserve her.
Sadece galipler Mercia'ya layıktır. Atla gidemem çünkü ata binersem bu düşer elimden. Onun için böyle taşımak zorundayım. Lan şu kim? Bana dalaşma.
Stop and die!
Önümdeydi. Gel. Hiçbir şey engel olamaz. Seni bu kadar buldum. Bundan sonra var ya, bırakmam kardeş. Yani ölürüm ancak yani. Ölürüm öyle bırakırım. Çünkü çok uğraştım seni bulmak için. Karşımda kim var kim yok hiç umurumda olmaz yani. Hadi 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 koş. 300 metre sonra nelerle karşılaşacağız? Göreceksin.
Hadi ya. Kovalanmıyoruzdur umarım. Ya adamı vurayım adama. Aa, okum yok. Oğlum o kim lan? O kim lan? Ne oldu oğlum? Dyson Horse son kaydetmeyi yükle. Ne oldu ya? Anlamadım ki. Gizli gizli mi gitmem gerekiyordu benim gideceğim yerlerden? Ben normal gidiyordum aga. O zaten o şövalye bayağı bir şövalyeydi zaten. Yok herhalde onu zaten öldürebileceğimi sanmıyorum da. Ne oldu ama anlamadım orada. Ama sadece koşmam gerekiyordu ya galiba. Ya oha, gerçekten buradan mı? Dedim ya ölürüm ancak öyle bırakırım. Gördünüz, öldüm ancak öyle bıraktım. Ya bizde yalan yok. Bizde yalan yok. Öldüm öyle bıraktım. Adam bir koydu bana şövalye. Direkt öldüm ya. Bir tane koydu sadece. O kadar. O zaman şimdi şöyle yapalım. Ben bunu götüreyim. Gizli gizli yerlerden götüreyim. O şekilde ulaşmaya çalışalım. Normal yoldan gitmeyeceğiz yani. Onu öğrendim. Ay bunlar bizim adam mı? He herhalde evet bizim.
Take everything. This way!
We need to go. Fast.
Acele edin gidelim.
Right behind you. Burgred, you old beauty.
Ne oluyor? Nereye gidiyoruz ya?
I hardly recognize you there.
Burgard yakışıklı. Burgard tam orfa teslim et. Bu müzik ne ya arkadaki? Tamam. Oğlum cidden 900 metre mi var ya? Hakikaten bunu böyle götüreceğiz değil mi? Tamam. Yapacak bir şey yok. En azından buraya kadar getirdim. Kral Burgard'ı tam Worf'a teslim et. Teslim etmeye çalışıyorum. Görev büyük. Sorumluluk büyük. Şu tarihi eserlere bakın. Görüyor musun? Sanat sanat. Şuna bak ya. Adamlar kaç yılında? 9. 10. yüzyılda neler yapmışlar ya. Bir de şimdi yaptıkları binalara bakın. Allah'ım ya Rabbim, çıldırırsın. Oha! Kaçıyoruz değil mi? Yapacak başka bir şeyimiz yok aga. Kaçacağız. At ile de kaçamıyorum. Oha, orada da şövalye var. Tabi onlar haberini aldılar kaçtığımın.
With me!
Böyle böyle gideceğiz mi gerçekten 400 metre? Ya şövalyeye yakalanmayalım da gerisini halledebilirim gibi geliyor bana ya. Vallahi böyle böyle gidiyorum, bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Başkaları da yok herhalde, ben tekim.
God help us all.
He, diğerleri yok. Eivor nerede? Sigmund nerede? Tek başıma koşuyorum ya.
Make it deadly.
Herhalde ben bir şey yapmazsam onlar da bir şey yapmıyor. Baksana koşuyorum, onlar da koşuyor. Bakalım ne olacak. 500 metre var, yarım kilometre.
Lives past living Odin's washing them, making sure they live manly lives.
Oha. Yok, ata binemem ki. Çok kalabalık la. Ben de iyice yoruldum bence.
Boiled
Yo, yorulmamışım. Bakalım 100 metre var. Yo, 400 metre var diyor.
Either.
Çok kalabalık aga. Hepsini nasıl yok edeyim ben? Yapmadık değil. Yaptık zamanında böyle bir şeyler. De. Daha fazla gelecek herhalde ya. Öyle duruyor. Ya bakalım gittiği yere kadar gidelim. Zaten şurası herhalde. Geliyoruz. Oraya geldiğimde bir zahmet herhalde beni de korurlar diye düşünüyorum. Tam World zaten bizim mekan olduğu için. Herhalde o zaman halledeceğiz ya. İnşallah. Oha. Hala geliyorlar. Ama alacağını söylemiştim. Söylemiştim. Bir kralları var. Saklanmalarına izin vermeyin. Kralı kaçırıyoruz. Kralı kaçırıyoruz. Herhalde öyle kolay olmayacak yani. Aha şurası. Allah'ım yarabbim. Dur, çok az kaldı. Bu kadar geldik. Herhalde bundan sonra da geliriz ya. Onları uzaklaştıracağız. Hala geliyorlar mı?
Here we are.
Oha!
Look familiar?
Biz oradaydık. Tanık gördük. Hayır hayır aşağılık paganlar. Buradan kurtulamazsın.
Slugs! You won't get away with this!
Oha. Evet. Geldim. Vallahi geldim. Şuraya da ulaştırdım mı? Evet. Görevim tamamlanacak. Hadi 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 hadi. Oh be! Başardım ya. Çok zordu ama başardım. Aha. Kral Burgert. Vay vay vay.
The change has come, Burgred.
Değişim zamanı Burgert. Sadece taç giyme töreni kaldı ve Mercia Lordlarının Vitan'ı.
All that remains is a coronation. A Witan with the Lords of Mercia.
Sonunda be. Buradaydı bu adam zaten. Buraya geri getirdik. Burgert aşkım.
My lady, are you injured?
Hanımım, yaralandın mı? İşkence gördün mü?
Did they hurt you?
No, no.
Hayır, hayır, hayır.
I'm fine.
Ben bütünüm.
Move along, Lord. Your king awaits.
Kımıldamayın efendim. Kralınız bekliyor.
Your death will come games.
Verilmiş ölümünüz kaçınılmazdır.
Your end was written the moment you came for me.
Beni avlayan herkes ölecek. Ben hallettim.
I have made damn sure of that.
Neyi hallettin ya?
The Zealots will know your name soon enough.
Yakında Zealotlar isimlerinizi öğrenecek.
No matter where you are or how far you travel, they will hunt you down.
Ne kadar uzağa koşarsan koş ölüm seni bekliyor. Yeterince cıvıltı, serçe.
Let my brother be the lunatic Tamworth.
Saçmalıkları kardeşime bıraksan iyi olur.
Zealots? What does he mean?
Zealotlar, o kim hakkında?
Ignore him.
Bunların hepsi saçmalık, korkmuş bir aptaldan boş tehditler.
Desperate pleas and prophecies, nothing more.
Walk with me, Wolf-Kissed. We have some time before the ceremony.
Yürüyüşe çıkalım. Kurt rahibesi taç giyme törenine bir şey. Güçlendirme pozisyonları.
Where to?
Neredeyiz?
Nowhere in particular.
Sadece yürüyeceğiz. Sadece başarıyı kutlamak istedim.
I only want to celebrate.
Bekle şimdi, tamam. Burada durduralım. Burada kayıt yapalım. Hatta buradan yeni kayıt oluştur diyelim. Burada bunu bırakalım. Çok güzel bir bölümdü. Heyecanlı bir bölümdü. Özellikle kralı kaçırırken arkama 10 tane atlı takıldı ve o 10 atlıya kadar kendimi kovalattım. Çok heyecanlı bölümdü ama artık kralı yakaladık. Bakalım haftaya neler olacak.